Kız kardeşimin doğum günü vloguna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ablamla birlikte birkaç parti malzemeleri aynı zamanda da hediye bakmaya gidiyoruz. Ben hediyemi zaten ona 3-4 ay önce vermiştim. Bir AirPods ve AirPods kılıfı almıştım ona. Ablam hiçbir şey almadı. Bugün aynı zamanda iki kız kardeşimin doğum günü. Aslında birisinin 11, birisinin 13 Şubat'tı. İkisininkini de 12 Şubat'ta kutluyoruz. Ortası olsun diye. Şimdi 82'ye gidiyoruz. Babamın doğum gününde aldığım gibi konfeti alacağım. Çünkü onlara konfeti alacağım diye söz vermiştim. Ama ben almayacağım bu sefer. Ablam alacak çünkü param kalmadı. Son paramı da ona yolladım.
Yalan.
Şimdi 82'ye doğru gidiyoruz. Arabaların geçtiği yönden gittiğimiz için sesim fazla gelmiyor olabilir. 82'de bir daha açarım videoyu. Şöyle gümüş bir konfeti bulduk. Bundan alacağız. Bir de ablam şöyle Happy Birthday yazılı bir taç buldu.
Taç ve kuşak seti.
Bir şey başarmışlar gibi yani. Şimdi hediye bakacak mısın da hediye buradan.
Bakacağım da.
Nereden bakabiliriz?
Ne bakabilirim? Takım baksam. Gel takım bakalım.
Bak bakalım. Hadi bakalım. Reyhan ne takar ki? Reyhan böyle mal mal küçük çocuklar gibi şeyleri seviyor. Salak. Salaksın Reyhan. Heh, kardeşine küçük bir bileklik mi alacaksın sadece?
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Büyük bir tane bileklik alayım.
Beni geçmen gerek. Beni geçmen gerek. Sen büyük ablasın. Ben küçük abla. Zeral.
He.
Gerçekte yutturursun. Tramvam. Ortaokuldayken takıyordum ben.
Ortaokul zamanları. Ben takmıyorum valla.
Hatırladım ben. Bu kesin. Hepsini ablam alacağı için pahalı bir şey seçebilirsin şu an. Şimdi aldığım şeyleri göstermen gerek.
Burada mı göstereceğim?
Evet.
Evde göster lan. Pastanın yanında göster.
Ha, açarken mi? Ha.
Aa, buna bakabilirsin.
Buna 55 lira verdik bu arada. Bayağı ucuzdu. Ben 65 lira diye biliyordum. Galiba fiyatları değiştirmeyi unutmuşlar. Artan pudingleri annemler böyle yapmış. Bisküvili bir şekilde. Şöyle burada bisküvili pastamız var. <coughs> Burada fazla krem şanti var. Galiba bunların üstüne sıkacaklar.
Ben
Şimdi burada bir tane soğuk baklavamız var. Annem dün yaptı. Pasta bir böyle. Pasta iki böyle. Bunu Büşra yaptı. Bunu annem yaptı. Anneminki daha güzel olmuş.
Yok ya, ben biraz güzel.
Bu kadife. <laughs> Hayır, bu daha güzel olmuş.
O pasta.
Sen süsleyememişsin lan. Hı?
O
Arkadaşınızı anlatırken gülmüyorsunuz, ben öküz müyüm, benimle dalga mı geçiyorsunuz diye bayağı sinirlendi ve
Evet desin.
resmen bizi dövecekti orada. Ayağa kalktı, böyle çığırınmaya başladı. Kadın, çok korktum anne o an. Ama altıma işeyecektim korkudan. <laughs> Ama çok korktum cidden. Ondan sonra zil çaldı. Hoca kapıyı çarptı. Gitti sınıf hocamıza anlattı her şeyi ve ağlayarak anlatıyor hocaya.
Ağlayarak anlatmış anne.
10-15 kişinin falan adını bizim sınıf hocamıza vermiş ve içinde ben de varım. Ben ne yaptım? Benim tek hatam orada kitabı okumak. <laughs> Yanlış okumak işte benim adım var.
Sen lisede ağlasan, lisede ağlayan kime de çok ağladı.
Evet. Evet. En çok ağlayan kazanır. <laughs> Ben de gittim müdüre ağlayarak anlattım. <laughs> Hoca ağlama ben de ağlayacağım dedi.
Kız kardeşimin doğum gününü yaklaşık bir 3-4 yıldır doğru dürüst kutlayamıyoruz. Daha doğrusu kutlayamıyoruz yani. İlkinde deprem olmuştu 6 Şubat. Sonrasında amcam öldü. Sonrasında bu sefer bir daha cenaze oldu. Bu sefer de kuzenim vefat etti. <laughs> Şey oldu yani, o zamana denk geldi. Şu an eve misafirler <laughs> geliyor. Kutlayacağız. Fakat konfeti patlatabilir miyiz? O kadar süs falan yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü kalabalık olacak burası. Çünkü misafirler gelecek dediğim gibi. Şimdi ben buranın klimasını açtım. Burası ısınsın. Birazdan gelirler. 2 dakikada süpürge yaptım. Bu arada biraz daha makyaj yaptım yüzümü. Çünkü ablamlar makyaj yapıyordu. Dediler ki her türlü yüzünü yıkayacaksın dediler. Ben de o yüzden biraz abartmış olabilirim. Ama azıcık abarttım. Abartmış mıyım? Kulaklıklarım da kombinime tam uyuyorlar zaten. Misafirler gelin artık. Misafirler varken abla konfeti patlatabilir miyiz? Babam dedi ki siz balkonda kutlayın dedi. Çekmiyorsun bile lan.
Yarım mekik bu çünkü. Bilmediğim için konuştum. Ayaklarım böyle oldu.
Ben yoruldum bile.
Hayırlı hayırlı.
Anne yoruldu.
Tek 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 tek.
Pes etme.
Tek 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 tek.
Anne gel sen bizimle yap. Spor yap anne.
Kızım benim belim var mı ki? Oy desin.
Merhaba. Annemi görmeyin. Anne merhaba de kameraya.
Ha?
Merhaba de kameraya.
Merhaba Kübra Hanım, ne yapıyorsun?
Deli ya.
Deli deli. Deli işte. Raporlu rapor alalım.
Hadi Muhammed spor hadi. Şınav. Şınav Muhammed.
Daha 20 saniye var.
Plank.
Şimdi
20 saniye ben o kadar bekleyemem. Tamam, bu kadar karın kası bana yeter Muhammed. Spor hocamız Muhammed Bey. Ben balkonu süsleyeceğiz zannediyordum. Ablam o sırada halletmiş bile. Bu arada evet gerçekten 2 tane alman gerekiyordu ya. Bayağı yakından çekmemiz lazım.
Evet ama yoktu başka rengi ya. Aynen. Başka rengi yoktu.
Dik çekeriz. Yakından çekeriz. Ablamız iş başında. Ablamız. Lan boynundaki ne?
Kopardı o. Gir.
Gel artık.
Ben
<laughs>
Bitti.
Garip.
Katibime kolumu da gömlek ne güzel yar.
Evet ya. E sen gelince Haziran'da.
Evet arkadaşlar, bu doğum günün ikinci kızı.
Anne bak şimdi.
En çirkin kardeşimiz. Size pastayı şu şekilde gösteriyorum. Böyle şimdi şu pembeli mumlardan var. Bir de şu an ablamın elinde yıldızlı mumlar var. Bunları açacağız.
Kalan da diğerlerine takılır.
Oo. Diğer pastamız da şu şekil. Bu biraz parçalanmış galiba. O yüzden bunu çok hareket ettiremiyorum. Dur!
Ha patlat.
Köşe köşe.
Bekle, dur lan.
Şuraya yukarıya.
Abla bana gelmesin ha.
Dur lan, dur.
Gelmeyecek, gelmeyecek ver.
Bu uçacak ama bu çok tehlikeli. Bunu başka bir yerde patlatalım.
Bir şey olmaz. Bir yere
Abla
Muhammed'i çağırın, Muhammed'i.
patlar.
tavana giderse kötü olur.
Muhammed'i çağırın patlasın.
Abla televizyon var.
Yok patlatırım da baba iz yapacak.
Mermer var.
Yok.
Korkuyorum.
Korkma.
Kübra bana gelecek, bana tutuyor.
Bum! <laughs>
<laughs> Kübra bana tutuyor.
Hadi. Hadi döndür ya.
Kübra kafamı
Hadi patlat.
Patlamıyor. Muhammed!
Niye patlamıyor bu?
Allah'ım lütfen ölmeyelim Allah'ım.
Patlamıyor baba, sen patlat.
Allah'ım lütfen ölmeyelim.
Baba patlamıyor.
Allah'ım lütfen kafama patlamasın.
Patlatmayın gör. Patlatmayın gör.
Patlatmayın, patlatmayın
Muhammed!
Yardım et.
korkuyorum.
Tamam üfleyin.
Üflüyorum, dileğimi diliyorum.
Üfle.
Allah'ım lütfen yarın disiplin yemeyeyim.
Köşeye geç, pembe alana geç.
Allah'ım lütfen zengin olayım. Allah'ım lütfen babam bana motor alsın Allah'ım.
Allah sen ne zengin olur lan. Allah'ım sağlık ver, huzur ver de.
Allah'ım sağlık ver, huzur ver, motor ver.
Lan ne motoru lan? Allah'ım sağlık ver, huzur ver, namaz ver, niyaz ver, iman ver, Kur'an ver.
Motor, motordan devam.
Motor.
Üfle.
Allah'ım lütfen babam bana motor alma sözünü tutsun Allah'ım.
Ulan demiyor Allah'ım huzur ver, iman ver, Kur'an ver diyor, motor ver.
Amin.
Hira sende.
Senin dileğin ne Hira?
Ben içimden dileyeceğim.
Tamam.
Şimdi dile kızım.
Blackpink'le görüşmek istiyorum. <laughs>
Sonra gel patlat
Anne
Kore'ye gideyim
konfeti.
Anne patlamadı
Allah'ım.
patlamadı.
ya.
Patlamadı ya.
Konfeti patlat.
Dur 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 dur, video çekeceğim, video çekmem lazım.
Boş ver, gidin yerde de gidin yerde.
Patlamıyor.
Gidin yerde de gidin.
Patlamıyor.
Olmuyor değil mi?
Kumandanı getirin.
Hayda.
Ya
iPhone aldınız.
o kadar konfet almıştık, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Ali vermez o salak telefonu. O kadar gittik konfet aldık bugün, patlamadı. Kapağı açıldı ama dökülmedi, patlamadı yani.
Ben niye böyle otistik gibi çıkıyorum?
Otistiksin.
Ben çıkmıyorum. Küstüm. Şaka gel.
Evet hadi duygularını paylaş. Umarım motor alırlar sana.
Ya 55 milyonum boşa gitti ya.
Umarım. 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 Umarım aga. Ay umarım arkadaşlar. Aa konfeti.
Ha gel. Ali konfeti gel.
Umarım arkadaşlar. Babam benim tüm yaz çalıştırdı arkadaşlar. Kesin almayacak. Almazsa <laughs> küserim ama. Ama umarım alır arkadaşlar.
İçeride şeyi dolduruyorlar. Ben burada kardeşimin resmini çekiyorum. Tam araya geçme.
Bakayım açısını.
Dur bir perdeyle geç.
Ama camda çekmek istiyorum. Bekle dur, açığa ayarlayayım.
Size videonun başındayken söylemiştim zaten değil mi? Kardeşlerimin şanssız olduğunu. Konfetinin patlamamasından anlayabilirsiniz. Böyle konfeti dönüyordu tamam mı? Ama patlamıyordu hiçbir şekilde. Geleceksin. Niye tatlın yok? Pastan nerede? Ne demek yemeyeceğim? Mal mısın ablam? Yesene. Bu gece uyumak yok. Çünkü bugün sahipsizler var. Sahipsizler izlemem gerek. Bakalım gözlük nasıl olacak?
Nerede peki?
İşte. Dur anlatacağım.
Oyun oynama uzun kaya. Bundan sonra bir daha Cevdet'e ilişme.
Şimdi bagajımı temizleyeceğim.
Bak bu sana son uyarımdır ha.
Devrem çok garip konuşmuyor mu arkadaşlar sizce de?
Bütün gece buradaydım ben. Bana sor. Da senin o iti niye kolladığını